Herkese merhaba arkadaşlar, kanala ve videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Excel'de tablo ekleme ve açıklama eklemeyi göreceğiz. Şimdi arkadaşlar ben böyle bir e, tablo oluşturmuştum diyeyim siz gelmeden önce <laughs> videoya. Şimdi hemen böyle şipşak siz de yapabilirsiniz. Şimdi iki bin yirmi yılında hangi üründen ne kadar sattığını toplam gösteriyor. iki bin yirmi bir için öyle, iki bin yirmi iki için öyle, iki bin yirmi üç için öyle. Şimdi tablo eklemeyi ekle kısmından yapacağız. Şu kısımdan yapacağız arkadaşlar. Sütun, pasta istediğimiz grafiği ekleyebiliriz. İlk önce hepsini seçelim. Ben sütun grafiği ekleyeceğim şu an bu videoda. Ve, e, tamam, şu grafiği ekleyelim. Şimdi mavi kısımlar arkadaşlar, seri bir dediği kısım iki bin yirmide satılan teknolojik alet sayısını gösteriyor. Evet, yüz bin. iki bin yirmide satılan kitap sayısı iki yüz bin. iki bin yirmide satılan kitap sayısı, pardon, dergi sayısı elli bin. iki bin yirmide satılan kırtasiye sayısı iki yüz elli bin. Ee, turuncu kısım iki bin yirmi birde satılanları, gri kısım iki bin yirmi ikide satılanları ve e, sarı kısımda, gerçi tabloyu şöyle alayım daha net siz de görün. E, gözüküyor zaten ama bakın şurada geliyor, hemen gösteriyor mavi çizgiyle iki bin yirmi üçte satılan e, sayıyı gösteriyor. Şimdi arkadaşlar, yani buradan biz istersek e, stil, renk ayarları yapabiliriz. Veyahut da buraya gelirsek arkadaşlar, bakın grafik tasarımı ve biçim diye iki ayrı kısım geliyor. Buraya gelirsek daha çizgi çizgi bir e, görsel oluşturabiliriz. Buraya gelirsek daha sayısal bir e, görsel oluşturabiliriz. Bakın sırayla gösteriyor. E, ve renklere göre seri bir, seri iki, seri üç gösteriyor. Ki arkadaşlar burada grafiğimize başlık ekleyebiliriz. Yani bu kısım birazcık detaylı, birazcık sizin de kurcalamanız gerekiyor. Mesela e, pasta grafiği ekleyebiliriz. Hmm, işte çizgi alan grafiği ekleyebiliriz. Ama genel olarak grafik ekleme kısmı böyle. Şimdi peki arkadaşlar, seni küçültelim. Sen orada kal. Ee, yani çok da bozulmadan. Tamam, orada kal. Şimdi biliyorsunuz ki Excel'deki hücreler çok küçük ve bazen yeterli açıklamayı yazamıyoruz. Şimdi biz bir açıklama eklemek istediğimizi iki şekilde ekleyebiliriz. Ya sağ tık deriz, açıklama ekle deriz ya da gözden geçir kısmında bakın yeni açıklama diyor, oradan yaparız. Şimdi biz sağ tıkla ekleyelim. Açıklama ekle diyelim. Bu arada bu bilgisayarı veyahut da bu tabloyu kullanan, bu şablonu kullanan birden fazla kişi olabilir. Başka kişiye bir not bırakmak amacıyla da bunu kullanabiliriz. Mesela deriz ki iki bin yirmi birde satılan Pardon, iki bin yirmide satılan toplam teknolojik alet sayısı. Tamamdır. Böyle gösterebiliriz. Peki arkadaşlar, yani biz, ha bu arada arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi e, sağ ok olması açıklama olduğunu gösteriyor. Gayet güzel bir şekilde açıklamamız var. Peki biz bu açıklamayı silmek istersek nereden siliyoruz? Gelip açıklamayı silebiliriz ya da gene gözden geçir kısmında e, tüm açıklamaları göster kısmı var. Onun için ben e, şimdi bu ben de diyordum neden böyle kalıyor? Tüm açıklamaları gösteri aktif yapmışım. Kapattığınız zaman zaten geri gidiyor arkadaşlar. E, geldiğiniz zaman da gözüküyor. Üste geldiğiniz zaman gözüküyor. Şimdi açıklamayı göster gizle e, e, kısmı var. İşte tüm açıklamaları göster sil kısmı var. Yani birden fazla açıklama yapalım mesela. Şuraya da hemen açıklama ekle. iki bin yirmi ikide satılan toplam kitap sayısı. Daha doğrusu toplam satılan kitap sayısı. Şunu bir keselim. Pardon, kontrol. Niye kesmedi? Evet, tamam. Yaptık. Şimdi geldik. Bakın açıklama olduğu belli oluyor. Tüm açıklamaları göster desem ikisini de gösteriyor. Kaldırırsam göstermeyi bırakıyor. Silmek istersem de ya sağ tık yapıyorum arkadaşlar. Bakın açıklamayı siliyorum. Ya da geliyorum buradan direkt siliyorum ve açıklamaları silmiş oluyor. Yani arkadaşlar burada e, grafik ekleme kısmında e, daha fazla detaylı bilgiler tabii ki de var. Ama ben e, yeni başlayanlar için böyle hani e, temel bir bilgi olarak verdim. Daha detaylı bir şekilde siz de araştırabilirsiniz tabii ki de. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.